Herkese esenlikler. Bugün de Türklerin ata dini Şamanizm'de ata kültünü konuşacağız. Üzerinde duracağız kısaca. Biliyorsunuz ata kültü eski Türklerden beri yaşatıla gelen bir inançsal gelenek. Hatta eski Türkler Çin kaynaklarına göre çok önemli etkinlikler yapıyorlar o dönemde ve kurbanlar sunuyorlar. Tabii genelde geleneksel olarak ya da çoğunlukla Türkolojide hani inanç bağlamında ya da eski Türklerin inancı bağlamında bir kavram sürekli kullanılır ya da genelde kullanılmaya özen gösterilir. O da Türklerin eski Türk dini diye bir kavram ya da gök tengri inancı şeklinde kullanılır. Fakat bu kavram kullanılırken nedense günümüzde Sibirya yerlisi Türk halkları tarafından yaşatılan şamanizmden bir çeşit bir şekilde koparılmaya çalışıyor ya da bağlantısı yokmuş gibi anlatılmaya çalışılıyor ya da işte dışarıdan başka işte güçler bulaştırmıştır şeklinde anlatılıyor. Bu tabii ilginç bir hassasiyet. Fakat ne var ki atalar kültü esas şamanizmin içinde yer alır ve hem de güçlü bir şekilde ve kilit bir öneme sahiptir. Tıpkı Tengri kültü ve tabiat kuvvetlerine ilişkin kültün yer aldığı gibi. Nitekim biz daha önceki bölümlerimizde hem tabii yani bu son ikisini, yani gök tengri kültünü ya da mavi gök kültünü ve işte doğa güçlerine ya da şamanizmde doğa başlığı altında işlemiştik aslında. Hem Tengri 1, Tengri 2 olarak hem de şamanizm ve doğa başlığı altında defalarca konuştuk, irdeledik bu konuları. O yüzden bugün atalar kültünü konuşacağız. Atalar kültü işte az önce de dediğimiz gibi eski Türklerden günümüze kadar gelen bir gelenek.
Şamanizm'de çok önemli bir yer alır ve doğrudan şamanizmle ilgilidir. Yani şöyle ilgilidir. Ön plana çıkıyor. Hangi anlamda? Bir defa bir kişinin şaman olabilmesinde en önemli rol atalar kültü bağlamında ataların ruhları oynar. Yani ilginç değil mi? Yani ama böyle yani. Dolayısıyla atalar kültü hiçbir şekilde şamanizmden kopuk değildir. Güney Sibirya'da ya da Sibirya yerlisi şaman Türklerinin geleneksel inancı olan şamanizm bağlamında konuya yaklaştığım zaman tabii atalar kültü doğrudan bizi nereye götürür? Cenaze geleneklerine. Cenaze gelenekleri bir inancın ya da bir dinin ya da dini inancın dışa vurumu ya da iz düşümü ise o zaman biz bu geleneği, yani atalar kültünü hem Homo sapiens'in en ilk dönemine kadar götürebiliyoruz, hem de ondan daha ötesine geçip Neandertaller'de, yani Neandertaller eğer atalarımız ise onların döneminde de görebiliyoruz. Yani bu böyle bir gerçek. Çünkü bir takım düzenli bir cenaze ritüelleri ve uygulamalarından bahsedebiliyoruz Neandertaller döneminde. İşte cenaze töreni bağlamında atalar kültünü değerlendirdiğimiz zaman biz görüyoruz ki günümüzdeki bir mezar aynı zamanda atalar kültünün bir ifadesidir. Yani her ne kadar bu dile getirilmezse bile, tabii şamanizmde dile getiriliyor. Yani ama Türk tarihinde Türklerin ataları olan Hunlar döneminde, İskitler döneminde, ondan daha öncesi, yani İskit Tagar döneminden daha önceki dönemlerde, işte Karasuk arkeolojik kültüründe, daha önceki işte Andronov kültüründe, daha önce işte Okunev kültürü, ondan önce Afanasyev kültürü, Tazmin kültürü, işte Neolitik çağ, Paleolitik çağ vesaire hep bir atalar kültüründen bahsedebiliyoruz. Ve aynı zamanda günümüzdeki bu mezar şekli bize eskiden beri, yani bronz çağından itibaren Sibirya'da, daha doğrusu Hakas topraklarında yaşatılan bir geleneği anımsatıyor. O da kurganlar geleneği. Yani bronz çağından itibaren biz gözlemleyebiliyoruz Sibirya'da.
Ve aynı zamanda o tümsek, mezarın üzerinde tümsek, yani bazı inanç geleneklerinde dünyada mezar oluşturma, tümsek şeklinde özellikle mezar oluşturma geleneği yoktur ya da yasaklanmıştır ya da hoş karşılanmıyor. Ama Türklerin yaşadığı ve Türklerin Moğollarla beraber, Tungus Mançularla beraber, işte bazılarına göre Koreliler ve Japonlar da buna dahil, Altay halklarının, atalarının yaşadığı topraklarda böyle bir gelenek vardır. Ve bu gelenek daha sonra, tarihin daha sonraki dönemlerinde Türkler tarafından yine yaşatılarak, korunarak Orta Doğu coğrafyasına, Akdeniz topraklarına ve Ön Asya bölgesine getirilmiştir. Ve burada da yaşatılıyor. Yani türbe geleneği olsun, kutsal ören yerler olsun, ondan sonra işte çaputlar bağlanıyor ve kutsal mezarlıklar ziyaret ediliyor şeklinde bir şekilde yaşatılıyor. Yani buradaki olay ataların sizin üzerinizde, sizin kaderinizin üzerinde şu ya da bu şekilde etkili olabileceğine ilişkin inanç, umut ve beklentidir. Zaten bir dua geleneği, şaman kökenli bir gelenek söyledik. Ve bir duanın sonucunda bir beklenti moduna girmek de şaman kökenli bir gelenek. Dolayısıyla duamızın etkili olacağına ilişkin umut kültürü ile şamanizm birebir bağlantılıdır da diyebiliriz. Dolayısıyla yani hem İç Asya topraklarında hem dünyanın başka bölgelerinde atalar kültü tabii ki vardır. Ama eski Türklerden günümüze kadar bu geleneği, yani atalar kültünü apaçık bir şekilde, yani apaçık bir şekilde derken dini vecibeler olarak yerine getiren, koruyan ve yaşatan Türkler varsa onlar da şamanizm, geleneksel inançları şamanizm olan Türkler vardır. Yani bunu bir kez daha Tengri kültünü de yaşatan şaman Türklerdir. Başka kültlerde de yaşatan şaman Türklerdir. Yani bunları artık yani ifade edebiliriz herhalde. Nitekim yine eski Türklerden günümüze kadar Tengri kültünü, yani gök kültünü yaşatabilen Bir tek Şaman Türkleri vardır. Yani bu da ilginç değil mi? Ama böyle gerçek yani. Hakas Türkleri nitekim Tengri ayinine, yani gök ayinine giderken orada yine atalar kültü bağlamında, yani şamanizm içerisinde yer alan atalar kültü bağlamında dini vecibeleri yerine getiriyorlar ve kurban sunumunu gerçekleştiriyorlar. Aynı zamanda su kültünü de gerçekleştiriyorlar. Dolayısıyla nasıl ki Tengri kültünden, şamanizmin içinde yer alan Tengri kültünden, su kültünden, dağ kültünden, atalar kültünden, doğa kültünden, işte doğacılık, suculuk, dağcılık, işte atacılık, doğacılık ve dağcılık ve suculuk çıkmıyorsa aynı şekilde elbet ki tengricilik, tanrıcılık da çıkmıyor. Yani bunlar bu şekilde ifade edebiliriz. İşte Altay halklarına mensup, yani Türkler gibi Altay halklarına mensup olan Moğol uluslarından olan ve Sibirya'nın yerlisi Buryatlarda da atalar kültü çok önemlidir. Ve hatta son dönemde orada Üg ya da Ög Tahılga diye bir geleneksel ibadet şekli vardır. Toplumsal boyutu uygulanan. O da onun da altında yatan gerekçe şu. Hani ateist dönemde ve daha önceki tek tanrıcılığın tebligat sürecin sonucunda işte bizler atalarımızdan koparıldık maneviyat bakımından şeklinde değerlendirdikleri için bu böyle bir boşluğu, böyle bir kopukluğu, kesintiyi onarabilmek için bu tür ayinlere biraz daha ağırlık vermiş oldukları anlaşılmaktadır. Buryatların ya da Buryat Moğolların ya da Moğol Buryatların da diyebiliriz. İşte Hakaslar'da da cenaze töreni yine atalar kültü bağlamında şu şekilde günümüze kadar yaşatılıyor. Bir defa cenaze töreni kapsamında mezar başında ateş yakılır. Ve çok ilginçtir ki bu atalar kültüyle ilgili bu uygulama öylesine güçlüdür ki yani hem tek tanrıcılık, tebligatçılık dönemini aşabilmiş hem de ateizm döneminde de kaybolmamıştır. Yani çok ilginç bir şey. Yani acayip güçlü bir gelenek atalar kültü şamanizmde. Dolayısıyla Eski Türklerde atalar kültü varsa ama şamanizmde de Türkler tarafından yaşatılan şamanizmde atalar kültü varsa biz şamanizmi eski Türklerden koparamıyoruz. Yani bilimsel olarak da koparamıyoruz. Yani böyle bir şey yapma mümkün değil. Yapmamız mümkün değil. Nitekim tıpkı ve aynen eski Türkler gibi günümüzdeki Hakas Türkleri, şaman olan ama Hakas Türkleri, hatta aslında şaman da olmayan başkası da, yani başka dinler, Budist olsun, Hristiyan olsun, ateist olsun vesaire vesaire, fark etmiyor. Ama esasen şaman olan Türkler tabii bu atalar kültünü tıpkı eski Türkler döneminde gibi yaşatıyorlar ve kurban sunumunda bulunuyorlar. Bu kurban sunumu ateş üzerinden yapılıyor. Tabii yalnızca ateş üzerinden yapılan kurban sunumu geleneğinden bahsedemiyoruz. Çeşit çeşit sunumlar vardır. Ama biz atalar kültü bağlamında cenaze töreni kapsamında ateş kültünden bahsettiğimiz zaman Hakas Türkler tarafından ateşin beslendiğini ve içine çeşitli içeceklerin, yiyeceklerin konulduğunu ve bu şekilde ataların ruhlarının beslendiğini ne ilişkin inancın varlığından bahsedebiliyoruz. Şaman olan Hakas Türklerinde ve o ateşin beslenen, bu şekilde beslenen bu ateşin içinde bulunduğu mezarlıkta yatan herkes cinsiyet, etnik kimlik, ırksal kimlik, inançsal kimlik, sosyal kimlik, ondan sonra ekonomik kimlik fark etmeksizin bütün orada yatanlar, o mezarlığın içinde yatanlar atalar statüsüne dahil oluyor ve onlar arasında zerre kadar ayrımcılık güdülmeden bütün atalara yiyecek gönderiliyor. Yani beslenmeleri amacıyla. Yani böyle ilginç bir uygulama vardır. Kısaca bahsedebileceğimiz. İşte dolayısıyla hem ateş kültü, hem atalar kültü, hem işte şamanizm kapsamında yaşatıldığını görebiliyoruz. Zaten işte anma törenlerinin olması, ondan sonra tavafların yapılması, ateşin beslenmesi, kanlı kansız kurbanlarının sunumunun yapılması vesaire. Bütün bunlar atalar kültünün Şaman Türkler tarafından güçlü bir şekilde yaşatıldığını bize gösteriyor. Tabii şunu da belirtelim. Bu bölümümüzde bitirmeden önce mezarlıkta, yani şamanlar tarafından, yani şaman Türkler tarafından mezar başında ateşin yakılmasıyla ilgili dini vecibe ya da inançsal uygulama her ne kadar içerik itibariyle ya da yüklenen anlam itibariyle değişikliğe, transformasyona uğramış olsa dahi Anadolu'da kimi bölgelerde bu uygulamanın devamına tanıklık edebiliyoruz. Bunu da belirtelim. Dolayısıyla bu şaman kültürü ta İç Asya'dan yola çıkıp Ön Asya'ya ve Anadolu topraklarına kadar gelmiş ve burada yüklenen anlamı her ne kadar değişmiş olsa dahi bir pratik olarak varlığını devam ediyor. Yaygın olmazsa dahi. Dolayısıyla böyle bir bağlantı da kurabiliyoruz. İşte bugün de bunlara anlatacaktık. Yine bizi dinleyen, izleyen, bizi takip eden ve destekte bulunan herkes sağ olsun, var olsun, esenlikle kalınız.